Kayıt alıyorlar. Kayıtlar verilecek diyoruz ya.
Tabii canım.
Sen hiç key keyfini çıkar.
Abi kamera falan yok ki orada, görmedim ki.
Keyfini çıkar varsa.
Var abi var. İçeride kaydediyor. C D'ler görmedin mi orada?
Sen aşağıya çek.
Şimdi soralım bakalım hala pilot olmak istiyor mu? <laughs>
<laughs>
Hala pilot olmak istiyor mu?
Evet, düşük kilo kimdi içinizden abi?
Hemen hemen aynı herhalde.
Yani bundan sonra hepsi aynı.
Ben geçeyim o zaman.
Buyurun.
İyi.
Ceplerimiz boş.
Al birader. Şunu da al.
Telefon telefon.
Telefon da var.
E bunların hepsini bana ver, ben neyle çekeceğim?
O ne? Onu ne yapıyor? Niye?
Bu el kamerası.
E orada var kamera.
Çekiyor zaten.
Çekiyor. Senin çekmene gerek yok.
Dur bakalım soran var mı yok mu?
Tabii tabii var.
Sen onu mu tutacaksın?
Ben kendi kendime çekeceğim.
Tutunu kendimi tutunacaksın.
Yok yok, yatak o.
Yok yok, el kamera.
Bir şey taşınır, bir şey yatar.
Şey var zaten.
<laughs>
Kamera var.
Oğuzhan alsana sen. Çekiyor şu anda.
Şu anda çekiyor mu?
Çekiyor.
Evet, nereden göreceğim?
Görmeyeceksin işte, var tutacaksın.
Nereyi tutacağım ben birader? Görmediğin şey tutulur mu?
Hocam şöyle açığa gelelim.
Uçak kamera var mı? Bizim çekmemize gerek var mı? Elimize ışını alsak.
Sizin, sizin yani aşağıdan çekebiliyorsunuz. Ama uçağın içinde olmaz.
Yok uçağın içinde.
Uçağın kendi kamerası var.
Sen nefes al.
Sizi var.
Ceplerimiz boş mu?
C D çekip sonrasında verecek.
Tamam.
Bir de el salla ha.
Bir...
Görürsem ben sallarım.
Bütün dualar.
<laughs>
Keyfini çıkar. Boş ver, hiçbir şey düşünme ya.
Şimdi ben size tarif edeceğim.
Evet.
Paraşütün boş hali açılması gerekiyor.
Evet.
İleri doğru ittiriyorsunuz.
Hı hı.
Bakın başka herhangi bir şey gerekmiyor. Ben size tarif edeceğim. Önden yavaşça. Evet, ilerleyelim.
Yusuf'u kamera mı?
Hı hı.
Bunu niye çek tut yaptırıyor bana da?
Burası önemli.
Bizim birader bu yaptı.
Ee, ayağımızı şuradaki raylara, paraşütü hesaba katarak şu ayağımızı öncelikle şu ayağımızı, evet, öncelikle bir ayağımızı çok güzel. Aynen öyle. Tutarak kendimizi çevirelim.
Oğuzhan, sen şunu al da benim şarj biterse havada sen çekmeye devam edersin.
Abi ben ne yapacağımı şaşırmış durumda.
Sen onu ver bana. Sen çekecek misin ondan?
Ne bileyim ben, Cengiz abi tutturdu elime. Kapatayım olmasa bunu ya. Nereden kapanır ki?
Bilmiyorum ki.
Düğmesine basılı tut abi.